Bir saatte 6100 kilometreden daha fazla mesafeye ulaşacağı anlamına geliyor. Yani saatte 6100 kilometre hız ya da daha yüksek hızda seyreden füzelere hipersonik deniyor. Bu da Tayfun 4, 10 metre Tayfun 4'ün boyu ve 7200 kilo ağırlığında, 7 ton 200 kilo ağırlığında. Her aşama biraz daha mesafeyi, kapasiteyi, vuruculuk özelliğini, gerekli şeyleri artırıp eğer sıkıntısı varsa azaltarak yoluna devam ediyor. Şu ana kadarki ürünler Tayfun 4 de biraz önce Murat İkinci'nin tabiriyle Türkiye'nin en caydırıcı, en yüksek kapasiteli ve en uzağa gidebilen füzesi olarak kayda geçmiş oldu.
İzmir'deki Konak Belediyesi'nin heykel açılışı, CHP'li Konak Belediyesi eski Gültepe Belediye Başkanı Aydın Erten'in büstünü coşkulu bir törenle
Evet, heykel Çankaya Belediye Başkanı olarak
Burası Marmaris ve CHP'nin sanat diye kaktırdığı aslan heykeli. Hale bak.
Bu heykeli yapmak için 2 yıldır görüşüyoruz.
Ayılarına, maymunlarına ne yapacaklarsa bilmiyorum. Herhalde onlar seçiyor bunları.